Ben biliyorum nasıl bakalım. Ha, poker mahjong. Şimdi gel bakayım buraya. beş binden aşağıya oynamam. Güzel. Ne yapacağım lan ben bunu? Current bet. Şimdi bunlardan iki tane çıkarmam lazım. Oha, adam direkt kazanıyor aslında satayım ya. Dur. Aa, üç. Şunu çıkart. Bunu çıkart. Güzel. Draw tiles. Ne yaptı bu adam? Ne aldı? iki iki. Oha, adam full house yaptı lan. Bir dakika. Full house yaptı, benim bir şey yapmam lazım. Kazanmam lazım. Diğer türlü olmaz. Ne yaptın aga? Arttırıyor musun şeyi? Bet'i mi arttırdı? Hmm. Galiba kaybettik.
Too bad.
Hasiktir ya, tekrardan. Abi of, şimdi bu adamı yenmek de dert. Gel beş binine daha oynayalım göt herif. Şimdi üç üç dört dört beş. Oldukça iyi. Ben bunu discard ediyorum. Belki çıkar şansıma bir şey. Çıkar. Güzel. Oh yes. iki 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 üç üç dört. Dur bir dakika. Ee, beş beş mi gelecek? Bir dakika. iki üç dört beş çıkar mı? Çıkmaz ya. Ben bir e, draw tiles diyorum. Güzel. Şimdi ne oldu? İkinciye bittikten sonra büyük ihtimal kaybedecek pezevenk. Ben mi kazandım?
Shit.
Oh yes. Ha! Göt oldun mu piç? Gel bakayım buraya. Ha! Keyfim yerine geldi. Şimdi birazcık daha oynayalım. dört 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 beş altı. Oo, bu zor karar. Valla beş altıya atıyorum aga. Şu anda ben şey yapacağım sanmıyorum. Çünkü adamda altılar zaten var. Hani adama da altı çıkmayacak lan. Haha zavallım. Aa, onda da dört varmış. Siktir et. Oh yes. Hiçbir işe yaramadı. Güzel. iki dört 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 altı, bunu da çıkar. Hiçbir şey çıkmayacak lan bu herife. Bakalım ne çıktı. Ne çıktı? altı altı altı. Ben kazandım. Ha siktir ya, adam full house yapmış ya.
Let's make it interesting. What do you bet against a hot Russian blonde?
Allah Allah.
Yeah.
Oo. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Got this girl over at K-Bar. Very hot. And she's, uh, <laughs> you might say, in my debt.
Ha ha ha.
You win this hand, I give it to her to you.
Oo. Oha, biz direkt Rus kızı verelim sana dedik. Anasını satayım.
You want to bet a girl? What am I going to do with her if I win her?
Ne yapabilirim diyor kızı kazandım mı?
She's illegal, no papers. You can do anything you want with her.
Allah Allah.
Oh, yeah?
Oha, çok enteresan lan.
All right.
Oha, bütün pislik şu anda herife kadın teklif ettik resmen.
K-Bar has the hottest girls in the city, and I could use another blonde.
Allah Allah, enteresan oldu. Şu anda bayağı gaza getirdik yani kadını.
Besides, I'm feeling lucky.
Şu anda kadını adamı yenmemiz lazım. Attempt to lose the next hand. Tamam, kaybedelim bu eli. Özellikle kaybetmeye çalışacağız lan. Abi çok bariz olmaz mı? O zaman şöyle bir, bir tane beş çıkar. Güzel. Şimdi al şunu. Draw tiles. Kesinlikle kaybedeceğim ha. yüzde yüz kaybedeceğim bu el. bir, iki, üç, beş, altı. Hayır, çok tehlikeli. Ee, oh tamam.
Draw tiles değil. Draw tiles değil. Player has highest card. Oh tamam, ka- kazandı. Kazandı, mükemmel. Evet. Tamam, kaybettim. Kaybettim.
Too bad for you.
Evet, işte bu.
Bring the girl to the docks at Central. Come play again.
Mükemmel.
Maybe next time I win twins.
Tamam. Ha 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 ha. Gelecek sefer belki ikizler kazanırım dedi herif de. Ha ha, görevi tamamladık oğlum. Herifi kandırdık lan. Enayi herif. Anasını satayım. Gel şimdi çıkalım şuradan yavaştan. Ee bu kadar mıydı bu olay? Kolaymış lan. Dur. İlyana'yı arayalım şimdi bir. Ee, İlyana'ya galiba numara yaptırtacağız zaten.
Liana, it's Wei.
Did you find her?
Not yet, but I found a man who may have her.
Aa, hayır. Oh yes.
What are you going to do next?
I arranged for him to take another girl.
Bakalım.
I'll follow him and see if he leads us to Katushka.
Hmm.
That other girl, you're talking about me, aren't you?
Hoppa.
Yes.
Oy. Abi kadın zaten üzüldü anasını satayım yani. Yazık lan. Zaten arkadaşı kaçırıldı. Bildiğin kadını kullandık yani ama olsun ya. Bu da bir şeydir. Hadi tamam, geç sen şu anda Cop Experience'ın. Oha, bayağı puan geliyor bunlardan. Herhalde artık kasayım diye. Tamam geç abi, ben şu e, şeyi doldurayım. Ya kilit mi açacağız? Yapma ya. Lütfen. Sola çevir. yirmi. yirmi gerekiyor. yirmi, yirmi. Güzel. Şimdi sırada bu da mı yirmi? Değil. yirmi iki. Şimdi bu sıradaki ne olacak? iki. iki mi? Bekle. Tamam, halloldu. Süper. Neymiş lan? Oh yes. E, oh yes.
Wait, can you help me out, man?
Kimmiş? Ne yardım istiyorsun kardeşim? Ne oldu şimdi? Ne çıktı? Ha.
What's the problem?
There's some guys running a game around the corner.
Oo.
Morons are going to draw the cops down here. Can you get rid of them for me?
Evet. Hangi adamlarmış onları bir indireyim ben aşağıya.
All right.
Tamam, nerede abi adamlar? Sana bir yardım edeyim. Neredeymiş bu gamblerlar? Bunların hepsi mi?
Hey, you got...
Gel bakayım. Hop. iki, üç, dört, beş. Hadi hadi. Oh, ya abi çok fena vuruyor bu adamlar. Damage'leri bayağı arttı yani. Artık bu adamları daha sağlam indirmem lazım. Abi böyle böyle olmuyor işte. Aynen böyle indireceksin abi. Sonra kapacaksın bu adamı mesela. Yerde yumruklayacaksın. Sonra bir tane adamı böyle kapacaksın. Bir tane böyle geçireceksin. Hoppa. Bir tane daha böyle yapacaksın. Hop. Hoppa. O da öldü. Ana nasıl öldüm lan? Çok kötü öldüm oğlum. Ay baya kötü öldüm be. Restart from checkpoint. Checkpoint'ten alalım aga. Ya adam gibi döveceğim abi adamları. Adamlar zorlaştı anasını satayım. Dövemiyorum. Gel. Güzel. Şimdi birini kapıp dövmem lazım şöyle.
Hey, you got...
Güzel. Sonra şunu kap havaya. Kap şunu, kap şunu, kap şunu. Sonra vur şunu aşağıya. Güzel. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Oo, mükemmel combo oldu.
Hop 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 hop. O güzel güzel, mükemmel mükemmel mükemmel. Oo, oo, vurdurma kendini, vurdurma vurdurma. Ha, aynen şöyle yapacaksın Berk. Berk diyorum ve hop. Kendimle konuşmaya başladım anasını satayım. Artık o kadar asosyalleştim. Gel buraya. Kırarım bacağını. Keserim seni. Oy. Ay. Oha. Double damage. Oy. Oy. Al tekmelerim lan seni yani. Vasıfsız. Bitmediniz mi? Gel bakayım buraya. Şerefsiz. Al. Al. Al.
They won't bother you again.
Geçmiş olsun.
Thanks, Wei. Come back anytime.
Ne demek efendim? Her zaman boynumuzun borcu. Ben bu kadar güzel takım elbiseyle adam dövmeyeyim de ne yapayım yani şimdi. Şimdi şu teknemize binelim. Ben burada bir daha gambling yapmam ya. Kumar kötü iş arkadaşlar. Hiç bulaşmaya gerekmez. Şimdi oy bayağı uzakmış. Ama ben buraya direkt gidebilirim şeyle. Hani şöyle yardırırsam dümdüz. Hop. Yardır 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 yardır. Hızlıca yardır. Aferin oğluma. Çok iyi gidiyorsun. E bu böyle denizde. Abi gerçekten tekne güzel bir keyif ya aslında bakınca. Bilmiyorum hani. Ama ben bir türlü alışamadım ya. Böyle bir tabii böyle bir gemi tekne hiç zaman olmadı da. Zaten olmasın ya, boş ver. Boşu boşuna benzin harcıyorsun aga. Oha ya, deniz polisi de mi var şimdi? Kim uğraşır abi deniz polisiyle? Allah aşkına yani. Hah, bir yerlere geldik galiba. Bekle. Benim polis arkamdan mı geliyor? Yok, gelemeyecek kadar yavaş zaten. Güzel, yaklaştım galiba. Nereye gitmem gerekiyor? Ha, onun mekanlarına. Tamam, oldu oldu. Abi arkamdan mı geliyor harbiden ya? Oha, beni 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 kovalıyor pezevenkler. Şimdi burada karaya vuracağız galiba. <laughs> Dur lan. Daha yol var mı? Maşallah yani bayağı hızlı gidiyoruz ama bir türlü yetişemedik. Ben bir bakayım. Belki bir yanlışlık yapmışımdır da şurası galiba. Şu kırmızılı gördüğüm yer olabilir mi? Değil. Olsa anlardım çünkü e, waypoint onu gösterirdi. Şimdi tamam, mekanı bulduk. Süper. Dur. Oh, oh, oy. Bayağı sert vurdum. Hiç de bir şey olmadı lan. Ne güzel. Şöyle şurada dursak. Aynen şuraya ben karaya vursam. Çık şuradan. Hop. Aferin oğluma. Balık gibi yüz. Çocukken içinde kalmış abi. Bu adam ne yapıyor burada? Gel bakayım buraya sen kardeşim. Gel gel gel. Kardeşim. Ah gel buraya gel. Ya of, görevimi mi kaybettim? Hay sikeceğim. Kidnapper bu muydu ya? Of. Hah tamam. İlyana gel bakayım buraya. Hoppa.
You ready?
Yes.
Hadi bakalım.
Now I'm gonna put a tracking device on you. I should be able to follow you wherever you go.
Hı hı. Ha bunu bir tane alıcı verici
Okay.
You nervous?
koyacağız üstüne.
A little.
E birazcık var tabi.
I'll be behind you the whole way.
Ablayı resmen yem olarak kullanıyoruz şu anda.
Thanks, Wei. I really appreciate the help.
Ne demek efendim?
I know Katushka will too.
Ne demek ne demek ne demek?
Nobody else there looks out for girls like us.
Sonuçta var ya harbiden hatun olmasaydı bizim V'yi hiçbir şey teklife kabul etmezdi yani.
It's good to know we have you on our side.
Bundan da eminim. Gel bakayım buraya yavrum. Seni teslim ediyorum şu anda.
Abla da iyi kıvırtıyor ha kıçını. Zaten topuklularla normal yürümek zor. Vay, demek ki bu piçmiş. Neden dövdüm de kabul etmedi yani mis gibi. Hah, buyur. Buyur bakalım ablamıza. Ben şu mouse'u siktir ediyorum abi ortalıktan. Hah, aynen böyle. Gel bakayım buraya şimdi. Hop.
This your friend?
Uh-huh.
Evet, aynen bu.
I told her you'd help her sort out that immigration problem.
Evet.
Oh yeah, we'll sort that out.
Of ya, baksana adam yağmur giymiş.
Come on, honey.
Gel bakayım buraya bebek. Haydi seni teslim ediyorum. Görüşürüz. Şimdi tekneye bin. Hop. Oha. Oha. Yapma. Kaçma. Kaçma ya. Gitme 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 gitme. Kayboldu ya. Tüh, kaybettik görevi. Çok kötü oldu lan. Ha şöyle hemen. Hop. Tamam. Uploadladık hemen resme. Ve galiba işi hallettik. Şimdi ne olacak? Hemen şu motorcycle'ı alalım. İlyana'nınkini. Nereye gidiyoruz abicim? Nereye gidiyoruz? Hop. Ha şuradan adamı takip edeceğiz. Yola dikkat et. Vey. Vey harbiden yola dikkat et yani. Şu anda kaybetmeni istemem. Vakit kalmadı lan. Bir an önce basmak lazım mekanı. Hadi abicim hızlı git. Oh yes. Ablanın motoru ne kadar iyiymiş lan. Basıyor anasını satayım. Oh! Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Otoboka, otoboka çarpma. Oh be, son anda kurtardım. Zaten orada jet hızıyla durabiliyor hiçbir hata vermeden. Yani görev yerine gelince. Ah güzel. Şimdi bir sonraki mekana. Vaktimiz var mı? yirmi altı saniye var. O fazlasıyla var yani. Hoppa güzel. Property damage. Hayırlı olsun beyler. Vatanı millete. Şöyle. Şöyle ki yine geldik mekana. yüz metre kaldı. Yine geldim buraya. Süper. Şimdi şuradan devam et. Bir otuz saniyede buradan var. E burası daha da kısaymış. Geldik mi mekana? Gelemedik mi? Abi biz de amma zor bir iş yapıyoruz ha. Hop. Güzel. Buraya gel. Sonraki mekana. Evet. Abicim. Ay ay. Hop. Güzel. Güzel güzel güzel. O ay hayır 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 hayır. Direğe geçirme. Ya sikerim property damage'in abicim, düzgün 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 geçir abi yani, şey sıkıntı yok abicim ben senin için. Şu anda kız kurtarıyoruz abi. Dünyanın en önemli mevzusu yani. Hop! Sıçtım anasını satayım. Bu neydi? Bayağı da vaktim varmış. Ama vakit olduğuna göre demek ki çok uzak bir yer. Ne motosikletten duman tutacak anasını satayım. Hadi hadi acele et acele et acele et. Bayağı bir mesafe var. üç yüz metre varmış lan. İyi, en azından benim düşmemi de hesaba katmışlardır. Güzel. Güzel. Bas gaza yavrum, bas gaza. Evet, önünü de kaldıracağım piçin. Ya çekilsene. Hop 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 hop, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Ha. Şöyle bir enkazdan girelim. Güzel, bayırları, tepeleri çık. Ya abicim on saniye kaldı.
Ya abi delirtme ya, on saniyen kaldı ya. Yapma yapma yapma. Oh oh tamam, kurtardım kurtardım, yemin ederim kurtardım. Tamam, wait for bot to arrive. Bekleyelim bakalım botun gelmesini. Şimdi bu herifi mahvettim.
What the hell?
Aa, bir tane bot almam lazım.
Damn, Ileana, where the hell'd you go?
Nereye gitti lan herif gerçekten? Hop. Yakala şu botu. Bot nerede? Bot nerede lan? Hah, bot al. Bot al, bot al, bot al, bot al. Çal botu. Botu al. Siktir et şimdi diğer adamları. Haydi görüşürüz. Şimdi ee, en son G P S'te bulunduğu yere doğru bir gidelim. Bakalım. Şimdi bu adam nereye götürüyor bakalım bu ablayı. Vallahi ablayı kapattı ha. Dağa kaldırdı resmen. Var ya ve e, Hong Kong'un da pezevenk herifleri tam pezevenk oluyor anasını satayım. Hop. Mükemmel. Şimdi içeriye doğru bir yüzelim. Güzel. Şöyle çık. Süpersin abi. Burada mıymış adam? Oha, harbiden çok iyi bu mekan bulmuş be. Gerçekten. Ha, içeri yüzmem gerekiyormuş. Dur. Yüzeyim. Hadi. Yüz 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 yüz. Yardır abi. Aynen. Geldik mekana. Burası da bildiğim lan pislik mekan. Hah, adam içeri mi geldi? Tamam. Az sonra yakalayacağım seni. Şimdi İlyana'yı bulalım ilk önce. İlyana! Neredesin? Oha lan bildiğin. Oha, herif karıları kapatıyor. Dur, burada silah var. Silahı alacağım. Silahı alsana bir. Güzel, bu silah ihtiyacım olacak çünkü. Az sonra. Şimdi bu kapıyı açtıktan sonra adamlar doluşacak buraya büyük ihtimal. Benim tahminimce. Bak nereden de bildim. Şimdi o zaman burada yapacağım olay. Baba babam. Danananan. Ağır çekimin nimetlerinden faydalanacağız arkadaşlar. Her şekilde adam bırakmayacağız ortada. Adam kalmadı lan yine ortada. Gel bakayım buraya. Shotgun alıyorum. Shotgun. Hah, gel buraya. Hoppa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Uh-oh. Uh-oh, öleceğim. Oo. Şimdi benim reload yapmam lazım. Bir tane şey kaldı adam. Bunu ağır çekimle öldüreceğim. Hoppa. Oy. Çok kötü oldu lan. Açıkçası taramalı varken hiçbir silah kullanmam abi. Yani çünkü taramalı acımıyor, şey yapıyor.
I'll get you out of here, all right?
Aa, yine biz picklocking'imizi
Relax.
Yeah, we're okay.
konuşturacağız.
Can you get us out of here?
Gel bakalım.
Maybe.
Tamam, merak etme. Umarım e, vakit kısıtlılığı yoktur.
Give me a second.
Beni burada germezler. Gererlerse can sıkıntısı başlar. Şimdi can sıkıntısı derken de yani sıkıntılı olaylar derken geçtik. Tamam, hallettim. Arkadaşlar özgürsünüz. İstediğiniz gibi yüzün, banyonuzu yapın, rahatınıza bakın. Ben ablalar sizi kurtardım. İsterseniz siktirin gidin.
You're not like the others, Wei.
Hop ablacım, jartiyerli ablam. Paramparça. Ay
There's something about you.
You better keep a low profile for a while.
kıçında morluk var lan. Hoppa. Evet aynen.
Wei is the most decent gangster I know. I told you he would save
Ohoy.
Biz de iyi bir gangster olduk yani. Haydi bakalım. Şimdi tamam, mükemmel oldu.
We snatched up Fisherman Lai and his entire gang, plus twenty-two women they were holding in two other locations. This is one of those cases nobody was paying attention to.
Oh.
If you hadn't cracked it, every one of those girls would have been forced into prostitution.
Aynen, kimsenin umursamadığı bir şeyi biz şey yaptık.
Or worse. You've made a real difference, Officer Shen.
Evet.
Thanks. That's the last file I have on you.
Eyvallah canım. Vallahi harbiden.
I won't need you again for a while.
Hı hı. Hadi bakalım, kendimize iyi bakalım.
Keep safe, Wei. And good luck.
Oo, artık aldığımız son görevmiş. Bayağı e, yaptığımız görevler için bize teşekkürler edildi. Ben de eyvallah çakıyorum. Ve artık bundan sonra yeni görevlere devam ediyorum yani. Son bu e, artık şey görevlerini yapayım. Ne görev işte? Six Ok görevleri. Six Ok görevlerine ise nasıl gideceğiz abi? E, Six Ok taksiye binerek Six Ok'a bakacağız. Çünkü böylece Sikim Sonic şeylerle uğraşmak zorunda kalmayacağız derken hoppa. Otoyola uçtum, mükemmel. Ee, şuradaki aracı çalabilirim belki. Aracı çalmama gerek yok çünkü ben direkt zaten mob görevin dibindeyim şu anda. Ama nasıl bir dönüş yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ee, belki bir çözüm bulabilirim. Şöyle bir dönüş yapmam gerekiyor. Hayır, Jade Statue değil. Impress Not. Acaba Impress Not Ping'e mi gitsem ya abi? Abla uzun süredir bekliyor beni orada ama. Siktir et ya da ya. Ben şimdi şuradan aynen aynen görevimi hallederim. Ondan sonra şu adamları döveceğim bu sefer. Dövmezsem de sağlık olsun. Orada bir şey var. Ya boş ver abi. Şu an hiç kutu mutu açacak halim yok gerçekten. Yani bıktım ya. Kutulardan bıktım abi. Adam dövmekten gerçekten sıkıldım. Yani şu andaki öğren yeni dövüş hareketleri öğrenebilirim. Onu bile gitmeye üşeniyorum arkadaşlar. Yani anlayın bir durumumu lütfen. Şimdi şu görevi de bir hallettikten sonra hoppa, güzel. Çünkü bu görev bayağı aksiyonlu olacak gibi gözüküyor. Zaten daha başında bıçakla falan dalıyorlar. Ya abi yazık ediyorlar adama. Bu sefer ölürsem zaten artık ee, bir kere daha şey yaptıktan sonrası. Hoppa. Ya hop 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 hop. bir, iki, üç, dört. Hop. Seni abi adam gibi ya şu anda bug'ın alasını yaşıyorum her anlamda. Çok tatsız bir olay. Ay gel. Sen değilsin. Sen misin? Sen misin o piç? Hoppa. Sen gel buraya. Hah gel buraya, atacağım seni aşağıya. Hoppa. Atamadım lan. At şunu aşağıya. At şunu aşağıya. Atamadım anasını satayım ya. Gel bakayım buraya. Gel. Hah. Hoppa. Geçmiş olsun kardeşim. Hadi hop. Oo, bu da ya yememem lazım abi. Çok pis damage vuruyorlar pezemekler ya. Şu bıçaklı adamı da kesmem lazım. Hop. Oy. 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 Hop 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 hop. Ya yine şu hata ya. Vey. Vey neden böylesin? Bütün mafyanın anasını siktin ufacık heriflerden, Ümit Davalı saçlı adamdan dayak yiyorsun abi ya. Ayıp ayıp denen bir şey var. Yazık lan, bir deme işte öleceksin. Vey. Adam ol.
Wade, aptallık yapma bana. Varili uçuruyorsun. Bak o gücünü alırsın. Sikeceğim belanı. Germeyin beni. Germeyin beni. Öldüm anasını satayım yine ya. Yeter artık ya. Artık ben bıktım ya. Geçiyorum bunu ya. Bunu geçtikten sonrasına bakacağız. Umarım. Oy! Çok fena ezdim be. Bu acımasız oldu ama. Oy! Abi bu çok gerçekten Punisher oyunundaki gibi vahşi ölümler var. Punisher oyunu çok eskiydi ama çok iğrenç işkence yöntemleri vardı o oyunda. Bu arada bu adamı bayıltamıyorum bir türlü. Bir türlü bayıltamıyorum ve artık bıktım yani. Bitmiyor lan bu adamla. Benim ne yapmam gerekiyor şu anda? Defeat the enemy triad. Bayağı fazla insan var ama farkında mısınız şu anda hala öldüremediğim. Yani şu ana kadar yirmi kişiyle falan dövüştüm ve bıktım artık dövüşmekten. Çünkü ha, hop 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 hop. Ben sana cezanı vereceğim kardeşim. Hop. Ya bana şöyle dalmayın abi. Erkek gibi saldırın ya. Bir arkalı bir önlü. Oo, oo. Ölürsem var ya. Ya öldürmeyin beni artık. Yeter ya, ben çok sıkıldım abi bu oyundan. Hop. Hop hop hop. Ya ben şu dövüşlerden... Ah güzel. Şöyle hallet adamlar işte. Hop. Güzel. Ya abi yine öldüm ya. Oho. Sıkıldım abi. Sıkıldım. Yemin ederim sıkıldım yani. Nedir bu ya? yüz elli milyon tane adamla kapışıyoruz abi.